Ticimax Marketplace Entegrasyon Programı'nın kullanımı. Öncelikle programın indirme linkini teknik destek ekibimizden temin edebilirsiniz. Programı bilgisayarınıza kurduktan sonra giriş yapabilmek için site adınız, yönetim panelinize giriş yaptığınız mail adresiniz ve şifreniz ile giriş yapabiliyorsunuz. Uygulamamızı açalım. Programımız açıldı. Marketplace uygulamasını kullanırken başarılı bir entegrasyon süreci yönetebilmeniz için yapmanız gereken üç tane temel adım bulunuyor. Bunlardan ilki genel ayarların yapılandırılması. İkincisi web sitenizdeki kategorilerle pazar yerindeki kategorilerin eşleştirilmesi. Üçüncüsü ise otomatik aktarımların yapılandırılmasıdır. İlk adım olan genel ayarlar yapılandırmasından başlayalım. Genel ayarlar sekmesinde tüm pazar yerleri için kullanabileceğiniz ortak ayarlar ve ilgili pazar yerlerini aktif edebileceğiniz ayarlar bulunmaktadır. Ortak ayarlardan yapmış olduğunuz değişiklikler tüm pazar yerleri için entegrasyonlarda çalışacak olan ayarlardır. Bu alanda bulunan bilgilere göz atalım. Öncelikle sitemizdeki ürünleri aktarırken ürün bilgilerinin isimlerini, alt başlıklarını ve marka bilgilerini web sitemle birebir aynı mı aktarsın yoksa farklı bir alandan mı çeksin, bunu ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin ürün adı yerine özel alanlardan ya da ön yazı alanından bilgi aktarabilirsiniz. Ya da alt başlık bilgisi yerine ön yazı değil, ürün adı ya da özel alanlarda kullanmış olduğunuz bilgileri aktarabilirsiniz. Aynı işlem marka için de geçerlidir. Ayrıca sitemizdeki hangi aktif dilin pazar yerine aktarılacağını da ayarlayabiliyorsunuz. Onun altında ise aktarılan siparişlerde müşterilere mail gidip gitmemesi için onay durumunu işaretleyebilirsiniz. Ayrıca Marketplace üzerinden aktarılan siparişlerde mail bildirimlerinin çalışmasını istiyorsanız da mail server bilgilerinizi bu alana tanımlayabilirsiniz. Web sitenizin mail ayarları, ayarlar, genel ayarlar, mail ayarları sekmesinde bulunmaktadır. Aynı bilgilerle bu alana da giriş yapabilirsiniz. İşlemleriniz bittiğinde ayarları kaydetmeniz yeterli olacaktır. Genel ayarlar sekmesinde daha sonra hangi pazar yeri veya pazar yerleriyle anlaşmışsanız onun lisans bilgilerini ve genel ayarlarını tanımlamanız gerekmektedir. Örnek olarak ilk sırada yer alan N on bir ayarlarını inceleyelim. İlk sırada görmüş olduğunuz lisans kodu bilgisi bu entegrasyonun Ticimax paketinize tanımlı olan lisans kodudur. Bu bilgiyi teknik destek ekibimiz tarafından alabilirsiniz. Hemen altındaki N on bir A P I Key, N on bir Secret Key bilgileri ise N on bir hesabınız üzerinden alacağınız bilgilerdir. Eksi stok adedi alanı, bu alana belirtmiş olduğunuz değer ürününüzün sıfır noktasını değiştirmenizi sağlar. Örneğin ben buraya üç yazdığımda ürünün tükendi yani sıfır noktası toplam stok adedinden üç daha fazla oluşacaktır. Bu özellik sipariş sirkülasyonunun çok olduğu, ürün stoklarının ise limitli gittiği sektörlerde kullanılmaktadır. Ürün stoklarınızın sitenizle birebir aktarılması için sıfır bırakmanız yeterli olacaktır. N on bir entegrasyonu için ürünlerinizi stok koduna göre aktarabilirsiniz. Ayrıca bu alandan web sitenizdeki ürünlere barkod numaraları girilmişse barkodların da aktarılmasını işaretleyebilirsiniz. Marketplace grup alanı varsayılan olarak seçtiğinizde sitenizde bulunan kategori eşleştirmesine dair tüm ürünler ilgili pazar yerine aktarılacaktır. Dilerseniz kategorideki ürünleri bu alanda görmüş olduğunuz Marketplace Group bir, iki ve üç alanlarını aktif, pasif hale getirerek hangi ürünlerin pazar yerine aktarılacağını, hangilerinin ise aktarılmayacağını ayarlayabilirsiniz. Örneğin benim A kategorimde yüz tane ürün var ancak bunların seksen tanesine Marketplace Group biri aktif etmişsem ve buradan aktarım yaparken de Marketplace Group bir olanları seçersem entegrasyon işlemlerini tamamladığımda A kategorimdeki yüz ürün değil Marketplace Group bir aktif olan sadece seksen ürün N on bire aktarılacaktır. Eğer eşleştirmelerdeki tüm ürünlerin aktarılmasını istiyorsanız bu alandan varsayılanı seçebilirsiniz. Ayrıca bu özelliği kategori eşleştirmesi yaparken her kategori için ayrı ayrı da yönetebiliyorsunuz. Buradan yapmış olduğunuz değişiklikler tüm eşleştirmeleri kapsayacaktır. Bu sekmede ayrıca N on birdeki siparişleri otomatik onayla durumunu getirebilirsiniz. Yani sitenize aktarılan sipariş N on bir tarafında otomatik olarak durum değiştirebilir. Tekrardan N on bir ekranına gidip işlem yapmanıza gerek kalmayacaktır. Bu alandan hangi sipariş durumlarında N on bir tarafında otomatik onaylama işleminin yapılacağını seçebilirsiniz. N on bir ayarları sekmesinde son olarak otomatik aktarımda fiyatlar güncellensin mi, güncellenmesin mi onu ayarlayabiliyorsunuz. Yapılan indirimler tutar mı yoksa yüzde bazında oran olarak mı aktarılsın bunu belirtebiliyorsunuz. Bu ayarları ilk defa giriyorsanız üst tarafta N on bir menüsü görünmeyecektir. Siz bu ayarları ilk defa kaydettikten sonra en üst menüye lisans bilgisini girmiş olduğunuz N on bir sekmesi de eklenecektir. Artık ikinci adım olan kategori eşleştirmesine N on bir sekmesi üzerinden devam edebilirsiniz. N on bir sekmesine geçiş yapıyoruz. Bu sayfa üzerinden kategorilerimizi eşleştireceğiz. Şu anda N on bir eşleştirmeleri tanımında eğer bu sayfaya ilk defa giriş yapıyorsanız eşleştirme tanımları boş olarak görünecektir. Yeni bir eşleştirme yapmak için sayfanın ortasındaki eşleştirme yap butonuna tıklıyoruz. Açılan pop-up'ta Ticimax kategorileri ve N on bir kategorilerini listeleyeceğimiz bir ekran gelmektedir. Ticimax kategorisini seç diyelim.
Web sitemizdeki kategoriler bu alana geldi. Eşleştireceğimiz kategoriyi en alt kırılıma kadar seçiyoruz. Daha sonra N on bir kategorisi seç diyoruz. N on birdeki tüm kategoriler geliyor. Bu alandan ise N on birde karşılık gelen kategoriyi seçiyoruz. Erkek giyim, triko, kazak. Kategori eşleştirmemiz tamam. Sayfanın altından ise bu eşleştirmeye özel ayarlarımızı yapmamız gerekmektedir. Bu alandan hangi fiyat tipi üzerinden gönderim yapılacak, belli bir komisyon var mı, kargo şablonumuz N on birdeki hangi kargo şablonuna eşit olacak ya da bu kategori özel filtre ayarlarındaki seçenekler hangi bilgilerden gelecek? Her bir kategori seçiminde bazı alanlar zorunlu olarak seçilmesi gerekmektedir. Örneğin bu yapmış olduğumuz örnekte cinsiyet, marka ve sezon bilgisi zorunlu bir alanmış. Yani bunları eşleştirmeden herhangi bir aktarım sağlayamam. Ancak diğer opsiyonel olarak bırakılan ayarları da eşleştirmenizi tavsiye ederiz. Çünkü N on bir tarafında filtre alanlarında bu seçenekler arandığında bu kategorideki ürünlerin de görünmesi buna bağlı olarak çalışacaktır. Kategori genelinde seçebildiğimiz bilgileri buradan eşleştiriyoruz. Sitemizdeki fiyatlardan hangi fiyat tipi geçerli olacak onu seçiyoruz. İşlemlerimiz bittiğinde eşleştir butonuna tıklıyoruz. Eşleştirmeniz kaydedildi uyarısını aldık. Şimdi kategorileri eşleştirdik. Alt seçeneklerdeki değerleri eşitlememiz lazım. Direkt eşleştirme ekranına burada çıkan uyarıya evet diyerek de gidebilirsiniz. Ya da hayır dediğinizde yeni yapmış olduğunuz eşleştirme listeye gelecektir. Gördüğünüz gibi bu eşleştirmenin eşleştirme durumunda sarı ünlem işareti bulunmaktadır. Çünkü biz sadece kategoriyi ve bazı genel bildiğimiz özellikleri eşleştirdik. Şimdi bu kategori özelinde tüm seçenekleri, bu seçeneklerin değerlerini eşitlememiz gerekmekte. Sağ taraftaki yeşil seçenekleri eşleştir butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada ilk kategori eşleştirmesinde bu alanları boş bıraktığım için sistem bunları henüz bir şeyle eşleştirmemiş. Otomatik eşleştir butonuna tıklayarak eşleştirebileceğimiz seçenekleri otomatik şekilde birbirine bağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi sistemdeki beden, marka ve diğer opsiyonel bilgiler otomatik olarak eşleşti. Bunlar arasında cinsiyet, teknik detay ve sezon bilgisi benim web sitemde bulunmadığı için bu seçenekleri ve içindeki değerleri eşleştiremedi. Bunları manuel şekilde buradan da aktarabileceğim gibi direkt kategori özelinde ilk yapmış olduğum ekrandan sezon, teknik detay ve cinsiyet bilgisini eşleştirelim. Bu sayfada işlemimiz bitti. Kapatıyorum. Tekrardan ilgili kategori eşleştirmemi düzenliyorum. Cinsiyeti erkek, sezon bilgisi sonbahar kış olarak eşleştirdim.
Güncellemesi tamamlandı. Seçenek eşleştirme adımına geri döndüğümde cinsiyet ve sezon bilgisi yeniden yeşil tike dönüştü. Renk bilgisini ise sistemde teknik detaylardan aradığı için bulamamış. Seçeneğe eşitle diyorum. Evet diyelim. N on birdeki renk bilgisi web sitemdeki renk seçeneklerine bağlı çalışsın diyorum. Artık bu eşleştirmem de tamamlandı. Bu kategori için yapmış olduğum özelleştirmeleri kapattığımda sayfamızı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi en son yapmış olduğumuz elli I D'li kazak kategorisi eşleştirmesi de artık aktarıma hazır bir şekilde geldi. Son olarak istediğim kategori eşleştirmesini veya eşleştirmelerini kontrol komutuyla seçerek seçili eşleştirmedeki ürünleri aktar diyerek ilgili pazar yerine ürünlerin başarılı bir şekilde gönderilmesini sağlayabilirim. Gönderim sonrasında bana bir uyarı gösterecektir. Başarılı olan gönderimler, başarısız olanların ise loglarda sebepleriyle birlikte açıklamaları yer alacaktır. Araçlar menüsünden ilgili logları gösterebilir veya dışarı aktarabilirsiniz. Kategori eşleştirmelerimizi ve ilgili pazar yerine aktar komutunu verdikten sonra üçüncü ve son adımımıza geçiyoruz. Otomatik güncellemeler. Otomatik güncellemeleri de yine menüde göreceksiniz. Bu alanda ilgili entegrasyonun hangi tarihten itibaren çalışması gerektiğini, siparişleri kaç dakikada bir aktarması gerektiğini, ürün bilgilerini kaç dakikada bir güncellemesi gerektiğini düzenleyebiliyorsunuz. Sipariş saat aralığı ise son kaç saatteki siparişi geri taramasıdır. Normal günlük bir kullanım için yirmi dört saat idealdir. Kargo firması I D'si ise sizin ilgili pazar yerinden gelen siparişiniz Ticimax panelinizde kaç I D'li siparişe bağlı olarak sisteme kaydolsun. Bunları belirtiyorsunuz. Son olarak pazar yerlerini seçip sipariş aktarımını başlat ve ürün aktarımını başlat komutlarını verdiğinizde otomatik olarak ürün bilgileriniz pazar yerine, sipariş bilgileriniz de yönetim paneline düşmeye başlayacaktır. Bu sayfada kontroller ve kurallar diye bir alan göreceksiniz. Bu alandan ise siparişleri aktardığınızda belli bir I D'li ürüne dair logları görmek istiyorsanız, örneğin elli üç I D'li ürüne ait logları ayrıca görmek istiyorum diyorsanız onu da görüntüleyebilirsiniz. Bu sadece bir kontrol oluşturmak için kullanılan bir özelliktir. Burada yapmış olduğunuz işlemleri aktarımın sonrasında yine loglarda görebilirsiniz. Unutmamanız gereken önemli bir not, program açık kaldığı süre boyunca entegrasyon işlemini yapacaktır. Yani bu programı mümkün mertebe kapanmayan bir bilgisayarda sürekli açık halde bırakmanız gerekmektedir. Program kapalı kaldığı saatler boyunca pazar yerinde yapılan değişiklikleri sitenize, sitenizde yapılan değişiklikleri de pazar yerine aktarmayacaktır.
N on bir için bahsetmiş olduğum üç adımdan oluşan pazar yeri entegrasyon işlemi diğer pazar yerleri için de geçerlidir. Aynı işlemi GittiGidiyor, Hepsiburada, Trendyol, Amazon gibi diğer pazar yerleri için de lisans bilgilerinizi kaydederek menüye eklenmesini sağlayabilirsiniz. Daha sonra ikinci adımımız olan ilgili pazar yeri sekmesine gelip yine kategorilerinizi eşleştirerek kategori eşleşmeniz yeşil tikli gönderime hazır durumuna gelene kadar işlemlerimizi tamamlayarak pazar yerine aktarılmasını sağlayabilir. Yine üçüncü adımda da otomatik güncelleme ayarlarınızla birlikte ilgili pazar yerinden sipariş aktarımı ve ürün güncellemesi işlemlerini kontrol edebilirsiniz.